Çok kısa ben önce Sayın Başkan'a cevap vereceğim. Yani burada biz sizin soru sormanız endişenize karşı değiliz. Ön yargılı ve karar veriliyor, soru değil. Karar veriliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanılıyor diyor, hüküm veriliyor. Konuşalım, görüşelim, anlatalım, izah edelim ve 24 Kasım'da bunu biz ilk defa burada açıklıyoruz. 24 Kasım'da heyet teşkil ettik. Her şeye rağmen ne olur ne olmaz heyet gitti. İnceleme ölçümleri yaptı. Bunların hepsini derlediler, toparladılar, getirdiler. Burada Sağlık Bakanlığı bir laboratuvara oraya verdiler ve bunların hiçbirinde hiçbir şekilde kimyasal olmadığı raporu şu anda elimizde biraz önce. Birinci husus bu. İkinci husus, yani sorularla ilgili bizim bir rahatsızlığımız yok. Başlangıçtan beri söylediğimiz gibi biraz önce bu roket olayında da olduğu gibi bir sayın milletvekili roketin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait olduğunu, işte Hacı Hoca vesaire gibi bir sürü de üzerine bir şeyler bina etmek suretiyle muhakeme Türk Silahlı Kuvvetleri'ni suçladılar. Suç altına bıraktılar, algıyı bozdular ve kamuoyunda lüzumsuz bir algıya sebebiyet verdiler. Halbuki sorsalardı ne kendileri rezil olurdu ne bizi efendim sıkıntıya sokarlardı. Çünkü böyle bir şey yok. Bir. İki, efendime söyleyeyim bu hiyerarşik yapı konusunda. Şimdi konuları geniş, benim söylemek istediğim şey şu. Yeni yapılan düzenleme içinde Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlayıp da aşağı kadar olan hizada bir hiyerarşi var. Hani emir komuta bozukluğu falan filan eksikliği falan var dediler. Böyle bir şey söz konusu değil. Herkes görevini biliyor, sorumluluğunu biliyor ve anayasa çerçevesinde yasalar doğrultusunda herkes vatan için, millet için eline gelen ne varsa onu yapmaya çalışıyor.